El okuma denince hala şöyle bir beklenti var. Üç vakte kadar ne olacak? Evleneceğim kişinin baş harfi ne? En baştan net olayım. El okuma böyle çalışmaz. Bu bir kehanet yöntemi değildir. Bu videoyu yapmamın sebebi de tam olarak bu. El okuma uzun zamandır yanlış bir yerden anlatılıyor. Ve bu da insanların kendini tanıma ihtimalini zayıflatıyor. Burada konuştuğumuz şey gelecek değil, kişinin şu anki yapısıdır. Falcılık geleceğe dair kesin cümleler kurar. El okuma ise kesinlik iddiasında bulunmaz. El okuma şunu yapmaz. Şu tarihte mutlaka evleneceksin. Şu olay kesin başına gelecek. Hayatın böyle olacak. Çünkü el olacakları değil, olabilecek eğilimleri gösterir. Psikolojide de benzer bir yaklaşım vardır. İnsan geleceği değil, tekrar eden davranış kalıplarını ve eğilimlerini çalışır. El okuma da tam olarak buradan bakar. Potansiyel kelimesini günlük hayatta çok kullanıyoruz. Potansiyelin var, potansiyelini kullanmıyorsun, potansiyelini açığa çıkarman lazım diyoruz. Ama potansiyel genelde yanlış anlaşılıyor. Potansiyel olmuş bir şey değildir. Olacak bir şey de değildir. Potansiyel, şartlar böyle devam ederse ortaya çıkabilecek bir ihtimaldir. Yani potansiyel kader değildir. Yönlendirilmemiş bir kapasitedir. Bir insanda potansiyel olması, o potansiyelin mutlaka kullanılacağı anlamına gelmez. Ve bunu da birçok kişide görüyoruz ve bence birçok kişi de bunu yaşadığında farkındadır. Kullanmak da kullanmamak da kişinin seçimlerine, alışkanlıklarına ve farkındalığına bağlıdır. Bunu en iyi hava durumu örneği olarak anlatabilirim. Hava durumunda. Hava durumu ne der? Yarın kesin yağmur yağacak demez. Yağmur ihtimali yüksek der. Şemsiyeni alırsan ıslanmazsın. Almazsan ıslanma ihtimalin artar. El okuma da tam olarak böyle çalışır. Burada bir eğilim var der. Ne yapacağın sana kalır.
Bir de kan tahlilini düşün. Doktor sana şu hastalığa yakalanacaksın demez. Der ki buraya dikkat edilmezse risk oluşabilir. El okuma da buna benzer. Elde görülen işaretler kişinin zihinsel, duygusal ve davranışsal alışkanlıklarını gösterir. Bu alışkanlıklar değişirse sonuç da değişir. El şunu okur: nasıl düşündüğünü, duygularını nasıl yönettiğini, karar alırken neye yaslandığını, strese nasıl tepki verdiğini. Bunlar uzun süre değişmediğinde hayatın bazı alanlarında benzer sonuçlar ister istemez tekrar eder. El tam olarak bu tekrar eden yapıyı bize gösterir. El okuma böyle olacaksın demez. Şunu söyler: Şu an mekanizman bu şekilde çalışıyor, senin sistemin bu der. Şu andan bahseder. Bu yüzden el okuma kişiyi pasifleştirmez, aksine sorumluluğunu geri verir. Kendini tanımanın en zorlu kısmı da sanırım sorumluluk alma kısmı olsa gerek. Bu yapı devam ederse sonuç bu yöne doğru gider. Ama yön değiştirmek tabii ki mümkündür. Özetle şunu net söyleyebilirim. El okuma falcıların yaptığı gibi üç vakte kadar olacak diyen bir sistem değildir. Bir nevi kişisel hava raporudur. Bir nevi içsel tahlil sonucudur. Eğer kesin cevaplar, net tarihler, isimler arıyorsan bu içerik sana pek hitap etmeyebilir. Ama kendini anlamak ve kendi yapını daha net görmek istiyorsan doğru yerdesin. Bir sonraki videoda elin doğuştan getirdiğimiz yapıyı nasıl gösterdiğini konuşacağız. Yani neden bazı şeyler sana daha kolay, bazıları daha zor geliyor?